Ne var bugün menüde?
Hı? Biraz müsekkeanla pilav yapacak.
Müsekka bize de yani müsekka normalde ne diyorlar müsekkaya?
Müsekka. Tamam, herkes müsekka değil.
He. Allah Allah.
Patlıcan pişirmesi. Domatesle patlıcan.
Var mı yok mu daha?
Yeter.
Biber?
Biber topladım. Bunu içeri al, ben salçayı karıştırayım gelin. Müsekka gelmez de herkes müsekka değil.
Allah Allah.
Sarımsak.
Musti düşersin ha. İmsegga. Ben imsegga Arapça isim gibi bana geliyor.
Tamam da herkes müsekka diyor. Televizyonda mesela görmüyor musun müsekka diyorlar.
İnsan uykudan kalktıktan sonra nasıl acıkıyor?
İşte diyorum ya, aslında uykudan önce yapacağım.
He, yemek hazır olacak.
He.
Kestireceğim biraz.
Aynen.
Ondan sonra kalkacaksın yemeğini yiyeceksin.
Ben çok yemekten sonra acıkırım.
Bizim Hataylılar mı sadece gelecin, gidicin, yapıcın konuşuyorlar?
He. He.
Yok, Antepliler de konuşuyor.
Antepliler geliyorum gidiyorum der. Bizimkiler geleceğim gideceğim der.
Geliyorum gidiyorum bizim burada da konuşuyorlar.
He. Kumlu tarafında hepsi öyle.
He.
Ama Antepler de giderim, gidere, gelirim.
Giderem gelerem.
He, öyle konuşurlar.
Ne Azerbaycanlar?
Urfalılar gibi.
Ben düşürem sen de düş.
He. Herkesin şivası ayrı.
Gelirsen gidirsen. Yapırsan yakşıysan. Patlıcanların da ama biraz... Oo, elime battı.
Tikanın şu daha taze ha.
Değil mi?
Ya daha yeni toplanmış.
Nasıl elime battı.
Ama güzel patlıcanlar.
Yok, patlıcanlarım güzel. Dolmalık hepsi.
Bu biberler niye bu sene büyük? Böyle.
Biberler dolmalık bunlar.
Ve normal yemeğe de mi kullanıyorsun?
He, yemeklere kullanıyorum.
İkisine de mi oluyor?
He. Ya mesela kışlık yaparsın. Dolmalık.
Hmm.
Ben patates koyacağım içine şey için. Mustiyesi diye.
Niye, ne var içinde şimdi bu imsek yani normalde?
Ha. Soğan, sarımsak, biber, sonra biraz şey domates, patlıcan. Bu.
Hepsi var. Karışım.
Hepsinden karıştırıyorsun. Hiç hepsini çiğden koyuyorsun ama.
Sağlıklı bir şey abi bu.
He.
Protein gibi hepsinden var.
Hı hı. Ya sarımsak konmasa zaten tadı olmaz. Soğan sarımsağını, yağını koyacaksın. Hepsini bastıracaksın, öyle koyacaksın ocağa.
Sarımsak. Ağaçlara asıyorum, bekletiyorum. Bekletmeye mi alıyorsun ben bunları?
Onlar <coughs> tam kuruması için.
He.
Şimdi kışa doğru gölge, çünkü orası ağaçlar gölge. Şey olsa, güneş vursa fış olur, içi erir.
Bazıları fış çıkıyormuş, doğru mu?
Yok, biz yerli. Yerli olduğu için fış olmaz.
Yo yo, geçen gün
Ha, o yaş toplamışlar. Yaş topla.
yaş bir de erken mi toplamışlar?
He işte. Daha tam kurumadan toplamışlar, pişmeden. Onlar bozulur. Mesela biz bekletiyoruz tam kuruyana kadar. Yapraklar hepsi kuruduktan sonra topluyor.
He.
Sarımsağı o kurum bozulmaz.
Yanında ne yapacağım?
Pilav.
Dün burgul yaptın.
Bugün biraz pirinç yaparım.
Pirinç yaptın yani gitmez.
Hmm.
Valla ben hani kurbanım Rabbime şükürler olsun ama ben burgulu fazla sevmiyorum.
Aslında faydalı olan burgul oğlum.
Burgul daha faydalı zaten hep. Bize nerede faydası?
Zararlı olanı yiyor.
Eyvallah.
Pirinç nişastası çok. İyi değil aslında pirinç. Ama herkes tabii şekeri yüksek pirinci.
Pirinçte şeker de çok.
Burgul çok faydalı. Hem meyhane pilavı yapacağım böyle libyeli. Mesela normal domatesli pilav yapacağım.
He.
Mercimekli pilav yapacağım. Ne güzel olur ama yemiyorsunuz.
Bizde çoğunluk pirinç yeniyor işte. Hepsi. Büyük küçük çocuklar bile pirinci daha çok düşkünler.
Kısır da yapak ya. Kısır güzel gidiyor. Ya,
Yaparız. Şeye
hem de şey yapma, ağır gelmiyor yemek. Ayranla beraber ağır gelmiyor.
yok. Hmm. Şimdi taze salça çıksa biber salçası.
Hmm.
Onu çekeceksin, taze taze kısır yapacaksın. Çok güzel oluyor.
Hmm.
Asıl zeytinyağını süper. Ama şimdi buzlukta çıkarttığın zaman tabii ki ille şeyin tadı vermiyor. Tazenin tadı vermiyor. Çünkü zamanı şimdi biber salçasının zamanı. Tamam. Doğrayayım hepsini. Köy yerinde oğlum sinek çok.
Yani bu sinekler anne bu sene sanki daha çok ya.
He. Bu sene çok sıcaklar oldu.
Eskiye göre bu sene daha çok.
Tabii. Sıcak sıcak.
Şimdi İncirli yanıyordur ha.
Oo, gidilmez oralara.
Arkadaşlar İncirli.
Kırıkhan'da yanıyor şimdi.
İncirli annemin köyü.
Hmm. Taşlı ya. Adana gibi.
Dağ, dağ, taşlık.
Her taraf dağ, taş. O güneş vurdu mu taşlara nasıl alev verir biliyor musun evlere? Serin olur. Bak çok rüzgarlı oralar.
Ama bu imam geldi ya bize hoca.
Hı.
Oradan geldi, ben diyorum ki yani bizim burası oraya yani oralara göre yayla.
Hı.
Yani yine serin olur burası. Tamam diyor, orası diyor ya mesela öğlenlere sıcak olur ama akşama doğru diyor akşamlar çok serin olur.
He. Buz gibi olur.
He, niye? Dağlık taşlık diye herhalde biraz.
Dağların serinliği veriyor.
Biraz da yüksek. Evet.
Çünkü biz tam sınırda. Bizimkiler bir de yüksek, yerleri yüksek. Akşamlar hele dışarıda oturamazsın, buz gibi oluyor. Ama bir şey öğlen saati çok sıcak olur.
Bir de sırf koyunculuk eder mi anne orada?
He, orada sadece koyunculuk yapıyorlar.
Yani hayvan şey inek var da o kadar yok.
Tamam inek var. Mesela bir de şey, önce bizim köyde sadece nohut, mercimek, buğday, arpa ekilirdi.
Ha.
Şimdi biber ekerler, patates ekiyorlar.
Fıstık?
Yani eskide yoktu bizim köyde oralarda.
Fıstık?
Fıstık ekerler şimdi. Eskide hiçbir şey yoktu. Sadece nohut, mercimek, arpa, buğday ekerlerdi. Şimdi su çıktı. Herkes biber ekiyor. Yani domates ekiyor oralarda da artık.
Çok oldu. Önce oralarda su yoktu. Bizim oralarda hiç su yoktu.
Ya oranın sıcaklığı dediğin gibi mesela
Çok zor. Oranın sıcakları.
dağa yakın. Şimdi sıcak da taşlara vurduğu zaman o taşların sıcaklığı zaten.
Hı. Tabii. Hı.
Şimdi buradan Reyhanlı'ya git.
Of.
Burası 40 derece.
Diyorlar Kırıkhan yanıyor şimdi.
Reyhanlı'ya git.
Kırıkhan.
O,
Oo. Bizim Hasan diyor ya. Abla oturamazsın. Sanki alev.
tamam dağ şeyi kapatıyor anne.
Önünü kapatıyor Kırıkhan.
Yani önünü havayı kapatmış oradan.
Kırıkhan çukur çukur.
Hı.
Yeri çukur.
Hava gelmiyor hava hava.
Hı.
Hava gelmediği zaman arkadaşlar bizim burası önü açık yani dümdüz bir ova.
Hı.
Yani önde dağ yok bir şey yoktur. Ondan yine hava geliyor.
Bir de her taraf sulanıyor, sulanıyor bizim buralar.
Çok sulama var burada tarlalarda filan. Ondan dolayı biraz serin. Diğer dediğimiz taraflarda Reyhanlı, Kırıkhan ilçelerde önlerinde dağ taşlık olduğu için hani burası 40 derece ise hava oraya gittiğiniz zaman 5 derece fazla yükseliyor.
Tabii. Buralar sulama çok.
Durulmaz.
Tarlalar çok etrafımızda.
Hmm. İlçede bir de ev çok şey çok hani onlardan dolayı da çok ısı.
Hı.
Hava gelmiyor. E şehirleri düşün.
Şehir yanıyor.
Şehirlerde hava mı gelir?
Nefes alamıyorsun şehirde.
Her yer betonlaştı.
Burada su veriyor. Ha, evin önünde yeşillik. Su veriyorsun ne oluyor? Serinlik veriyor.
He.
Ama orada şehirde öyle değil.
Git
Betonu buradan yıka, buradan sıcak basıyor.
git İstanbul'a bak. Bir yer bulamazsın yani. Şöyle yeşillik denen bir yer yani zor.
Park yerleri. Başka yerde bulamam.
Nereye gidiyor? Pikniğe gidiyor. Bulabilirsek o da kaç kilometre uzağa gidiyor ha.
Ya.
Bulabilirsek. Yoksa nerede?
Parklar şimdi hep beton oldu.
Park bile beton oldu. Parkta nadir parklar var çim.
Ya.
Oturulmaz şeye geldi yani artık ya. Hastalık her şey çoğaldı.
Tabii oğlum toprağa basmasan elektrik, vücuttaki elektrik çoğalır.
Hmm.
Biz bütün gün toprağa basıyor. Niye hele yaş, böyle yaşı geçen insanlar şehirde yapamaz. Her hastalık geliyor.
Dayanamazsın, dayanamazsın.
Hı hı. Yaz geldi mi niye herkes kaçıyor şehirde?
Ya. Köyün gözünü seveyim ya.
Niye?
Ah, baksana havası, çimi. Git otur orada serin.
Ya etrafını sula, otur çimin üstünde uzan.
Vallahi.
O enerji verir sana. Ilık insan vücudunu işletir. Beton öyle değil. Parke taşı yapıyorlar evlerin önüne. Git alev.
Sen iyi ki parke taşı yapmadın evin önüne.
Vallahi önce tamam kesinleşti, yapıştım.
Bir ara düşünüyordun.
Hı.
Oo, parke taşı yapaydım var ya oturulmazdı. Ana oturulmazdı.
Bunu yıkayayım. Önce doğrayayım da. Ocağa koyayım.
Bunu yıkayacak mısın sen?
He, onu yıkayacağım.
Yıkandıktan sonra ha?
He, yıkandıktan sonra karıştıracağım hepsini. Yağını koyacağım. Tuzunu koyacağım, ocağa koyacağım. Biraz da pilav yapayım yanında.
Bunlar hani ikinci yavrular ha.
Ya. Kuşlar uçurdu.
Arkadaşlar görüyorsunuz yere pislikleri dökülmesin diye alttaki kartonu yaptım kendilerine. Bir de yerlerini beğendiği zaman iki kere üç kere yavrulama yapıyor. Yerini de güzel yaptım kendilerinin. Oldu ikinci defa, bundan herhalde üçüncü defası da olur bunların diye <laughs> düşünüyorum artık. Düşmesinler diye birkaç kere düştüler, yerlerine koydum kendileri.
Hadi oğlum gelme. Tezgahın üstünü üstüne benim.
Tam bir protein tam. Her şey var içinde.
Ne o? Ne?
Şeyden, bahçeden her şey var.
Tabii ki işte topluyorsun bahçede. Hı. Biraz suyunu da koyayım, tuzu. Pul biberine şey koyayım.
Tuz, pul biber, bir de yağ mı koydun?
He. <clears throat> Kapağını bulayım. Hı. Şimdilik bu tamam.
Hı hı.
Pilav yapacağım yanında.
Islansın.
Beklesin mi biraz?
Ha, o dinlenecek.
Hmm. Kaç dakika dinleniyor böyle anne?
Şariye kavrulana kadar o dinlenecek.
Ha, şariyeye başlayacağım.
He, onu kızartana kadar bu dinlensin. Hı.
Yo, tavuk suyundan var mı da?
Yok, ondan bitti, normalde kullanacağım.
Ne zaman yapacaksın onu?
Onu işte tavuk getirsin, yarın getirir, yaptırırım.
Hmm.
Aa, arka şariyem varmış benim.
Yoğurtta daha eşkime yapıyor mu anne?
Yoğurt.
He.
Şey açılmazsa, dolap açılmazsa bir şey olmuyor oğlum.
He, çocukların yüzünden.
He. Sürekli aç kapat aç kapat, onun için eşkime yap.
Bugün verdin mi?
Verdim.
Ses çıkmadı zaten bugün o zaman bir şey yok.
Yok, şimdiye kadar dönüyordu. Allah korusun.
Limon mu koyacağım?
Limonu en son şeye koyuyorum, üstüne koyuyorum. Damlatıyorum, parlak olsun diye pilav. Kırmızı yaparız. Şariyesi çok yağmaz.
Normal bilmiyorum değil mi?
Evet, normal kolay kolay aslında bunu kullanmam. Bittiği için kullanıyorum bunu.
O diğerini kullanıyorum normalde.
He, normal o birinde. Bu mideye zarar ediyor. Mide ağrısı olan yiyemez bunu.
Bu havada radara çıkacaksın anne.
Serinliği.
He, buz gibi.
Atık atık.
Şeye Osmaniye'ye gittik.
Hı.
Hava buradan başladı ateş gibi.
He.
Ama bak oraya kadar gittik. Tek tek her yer.
Hı.
Bir sadece Belen var ya, Gedik.
Evet.
Bir orası. Yani bir serin he.
Gedik başka.
Başka hiç.
Oo, Gedik, radar, bura var ya. Şey soğuklu, atık.
Bambaşka. Kerem bambaşka.
Hmm. Kömür çukur tarafı var.
Yayla yayla.
Hem de ne yayla. Gittik biz daha önce. Gidiyorduk ya.
Fazla bir şey kalmadı zaten ya bu ayın sonundan sonra.
Bu Temmuz ayı bitti mi artık bitti.
He, fazla bir şey kalmaz.
Buraların serinliği başlar. Hı hı. Geldi buradan.
Hı, oldu.
Ben sana dedim ya gel. Yemek yapıyorum.
Hı. Hı.
Bismillah.
Tepsi.
Ha?
Tepsiye koyacaksın mı?
He. Ne?
Vereyim tepsiyi.
He. Bunları götürseydin. Hı. Koy oraya onu.
İyi. Buzlu ayran.
He. Şimdi sıcak sıcak, hava sıcak ya.
Hmm.
O güzel gider. Mehmet Eren gitti yemek yeme diyorum.
Hı. Nasıl protein bu?
Hı.
İşte imsak yağı arkadaşlar.
He.
Gördüğünüz gibi.
Kürtçe, Türkçe yağni derler.
Evet.
Mesela patlıcan yağnisi. Kimi mesela der, kimi patlıcan pişirmesi der. İşte her birisi bir isim vuruyorlar. Hı. Başka ayran, ekmek.
Götür şuraya.
Ayranla ekmeği de götür.
Tamam.
Oğlum ışığı da kapat gel.
Tamam. Arkadaşlar bugünlük de videonun sonuna geldik. Yemek yerken video çekmek istemiyorum. Çünkü yani kendim istemiyorum. Bugünlük de videonun sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.